Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu 3. Dünya şahsı genelinde, 3. Dünya Savaşı genelinde İran'da yürütülen, bölgemizde yürütülen kirli savaşın İran ayağını sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle ki İran aslında Hümeyni rejiminin hayata geçirildiği günden bu yana bölgemizi kan gölüne çeviren, hem aktör hem de aparat olarak kullanılan bir ülke, bir rejim. Baş belası bir rejim. Afganistan'dan tutun Türkiye'ye kadar her tarafta kanın akıtılmasında birinci derecede rol aldı ve yardımcı rol üstlendi. Emperyalistlerle birlikte. Türkiye her zaman özellikle Erdoğan döneminde komşu ülkelere, terörü destekleyen ülkelere ne diyordu? Terörü beslemeyin, beslediğin karga senin gözüne oyar. O terör bir gün gelir seni bulur diyordu. Affedersiniz, boğazlarım biraz yumuşaması lazım. Şimdi ve bu terör işte özellikle İran Türkiye'ye karşı hem din kisveli terörü hem de ayrılıkçı bölücü terörü çok kötü kullandı. Çok kullandı. Aralıksız 30 yıl bizim aleyhimizde kullandı. Ve o terör bugün geldi kendisini vurdu. Askerlerini öldürüyor. Polis müdürlerini öldürüyor. Sivilleri öldürüyor. Terör İran'ın kalbine yerleşen bir bomba gibi patladı. Beter olsunlar diyeceğim ama sivillere acıyorum. Gerçekten. Yazık yani, siviller masumdur. Terörizmin anası ve kuluçka makinası olan İran'a dün partneri Amerika tarafından yaklaşık 200 tane IŞİD'çi terörist götürülüp bırakıldı. Daha doğrusu İran'a götürülmek üzere bırakıldı. Nerede alındı bu teröristler? El Hol kampından seçildiler. Helikopterlerle Irak'ın, Kuzey Irak'a, Süleymaniye'ye geçirdiler. Hemen Barzani'ye saldırmayın arkadaşlar. Talabani bölgesinde Süleymaniye'ye götürdüler. Oradan da Süleymaniye'nin Kandil girişinde bir köy var. Çarkurna kasabasını geçiyorsunuz. Yukarı doğru çıkarken oraları hep adım adım dolaştık ya. Kaç kere. Oradan Kandil'e, Kandil'den Irak Kandil'inden İran Kandil'ine geçirme operasyonu başlattılar. 200 tane çok gelişmiş silahlar ve mühimmatlarla, piyade silah ve mühimmatlarla donatılmış 200 tane IŞİD'li terörist. Şimdi bu terörist 2 gün diyorum ama belki 3 gün öncedir. Tam günüyle ilgili net bilgi alamadım.
Bu IŞİD'li teröristler Kandil'de PKK'lı teröristleri teslim edildiler. Onlar da sınırın öbür tarafına geçirecek. Sınırın öbür tarafında da İran'ın PKK'sı olan PJK teslim edecekler. Şimdi Kandil ve PKK teslim safhalarına hepsini net bilgi sahibi. Ama ondan sonrasına dair bilgim yok. Çünkü Kandil'de ulaşım, iletişim kaynaklar herhalde operasyon ödüler. Telefonları kaç aydır açılmıyor. Ne söyleyeyim PKK terör örgütü içerisinde. Bizim gazetecilerin o normaldir. İrtibat bağları var. Gazetecilik çerçevesi içerisinde. Ha, o çerçevenin dışına çıkan bedelini çok ağır ödüyor. Onu söyleyeyim. Şimdi bir kaynağım da dedi ki bu 2 gün önce değil 2 Ocak'ta bu IŞİD'li teröristler Kandil'e gönderildi. Kandil'de terör örgütü PKK, terör örgütü PKK'de İran'daki yan kolu PJK teslim etti. Şimdi Amerika emperyalizmin bölgemizdeki en büyük maşası PJK ve PKK IŞİD'leri İran'a neden taşıyor? Hani hesapta SDG işte PKK terör örgütü Amerika Birleşik Devletleri birlikte IŞİD'e karşı savaşıyordu ya. Amerika Birleşik Devletleri IŞİD'li teröristleri etkisizleştirmek için bölgemizdeydiler ya. Şimdi bu ne oluyor? Bakın bilgi %100 doğru, gerçek. Birkaç kanaldan double check ettim. Şimdi 28 Aralık'tan bu yana İran'da başlayan gösterilere dikkatinizi çekmek isterim arkadaşlar. O gösteriler büyüyor, büyüyor ve ölü sayısı her geçen gün artıyor. Ölü sayısı artmasına rağmen sokaklardan muhalifler çekilmedi ama öbür taraftan da rejim yanları döküldü bu sefer. Muhaliflerin çekilmemesinin sebebini çok net söyleyeyim. Bunları çok iyi domine eden profesyonel teröristler var demek. Rejim yanlıları neden sokağa döküldü? Hem rejimi korumak ve daha da giderek artması rejim yanlısı göstericilere çok dikkatli ateşler yapılıyor ve burada öncü kadrolar öldürülüyor. Onun için rejim yanlıları ilk başlarda küçük bir grup için gittikçe büyüdüler. Onlar da çok büyüdüler. Böyle sahayı taşıyacak hale geldiler. Bu o birkaç yerden double check ettiğim haberi doğruluyor. %100 doğruluyor. Çünkü IŞİD'çiler arkadaşlar bunlar din, İslam'la ilgileri yok. Bunlar profesyonel teröristler.
Profesyonel katiller. Da bu konuda yazı yazdığım Milat Gazetesi'ne geniş bir analiz yazısı hazırlıyorum. Terörizm ulusal bir yoldan sapma değil, mevcut düzenin sapması değil, mevcut düzenin bizzat kendisidir. IŞİD, Erdal Şimşek nasıl Türk vatandaşıysa IŞİD de Amerika Birleşik Devletleri'nin öz evladı kurduğu terör örgütüdür. Buna bu kadar emin olun. Şimdi 28 Aralık'tan bu yana gittikçe artan ve ölü sayısı da artan, iki taraflı ölü sayısı da artan, bakın sadece muhalifler değil, rejim yanlarında da çok ölü var. Ve rejim yanlarındaki ölüler çok enteresandır, sonradan fark ediliyor. Demek ki öyle nokta ateşi ve öyle uzaktan ateş ediliyor ki keskin nişancı tüfeğinin sesi farklıdır arkadaşlar. Bunu her polis bilmez ama keskin nişan eğitimi alan veya keskin nişan eğitimi alındığında polislik eğitimi alan polis, eğitim alanındaki polis ve o alandaki polis keskin nişancı tüfeğin sesini tanır. Şimdi bu rejim yanlısı muhaliflerin gösterilerinde insanlar uzaktan keskin nişancıyla öldürmeler rağmen hala bugüne kadar bir keskin nişancının yakalanmaması şaşırtıcı. Demek ki çok uzun mesafeli, çok uzun menzilli keskin nişan tüfekleri kullanılıyor ve bunlar da kuvvetle muhtemel Amerikalıların gayri nizami harpte kullandığı no name, yani menşei belirsiz keskin nişan tüfekleridir. Şimdi resme bakar mısınız? Amerika Birleşik Devletleri, PKK, PJK ve IŞİD İran sınırında, İran topraklarında el ele. Bir zamanlar İran'ın desteğiyle Amerika Birleşik Devletleri, PKK ve IŞİD bizim askerlerimize saldırıyordu. Şimdi geldi kendilerini buldular. Şimdi bunların böyle kol kola sahneye çıkması ne anlama geliyor? PJAK'ın güçlü olduğu Kirmanşah'tan Tahran'a giden yol üzerindeki Save bölgesinde İran güvenlik güçlerinin operasyon yaptığı ve büyük bir çatışmanın yaşandığı koyundaki silahlı kişilerin IŞİD'ler olduğunu düşünüyor. İran bu konuda açıklama yapmadı. İran makamları da bütün aramalarımıza, yazışmalarımıza rağmen bir cevap vermediler. Başta da dediğim gibi arkadaşlar, terörü beslersen gelir seni bulur. Ve Amerika Birleşik Devletleri şimdi dün maşa olarak kullandığı İran'a karşı şimdi diğer maşalarını sürüyor sahaya.
Yani eğer o IŞİD'ler öldürülmedilerse cidden İran işi çok zor. Bu kan ölü sayısı daha da artacak. Binli rakamlar sözülüyor. Ben onlara itibar etmiyorum. Belki daha fazladır. Ama asla itibar etmem. Amerikan merkezli yok, İngiltere merkezli insan hakları örgütünün verdiği bilgiler değil. İran dünya tamamen kendini kapattı. Tamamen dünya kapattı. Sağlıklı net bir ölü sayısı verilmesi imkansız. Çünkü o ölenler merkezi sistemde tutulmuyor. Zaten internet yok. Merkezi sistemden de uzak. Neyse, özeti ben bugünlerde bir IŞİD'li grubun daha İran'a gideceğini bekliyorum. Neden mi? Dünden bu yana İran güvenlik güçleri göstericilerin provokatörlerini deşifre edilenlere yönelik infaz operasyonu başlattıkları ve yaklaşık 300 tanesinin deşifre edildiği İran'dan gelen bilgiler arasında. Bu da gönderilen IŞİD sayısına çok yakın. Demek ki IŞİD sayısı çok azaldı. Bu 300 tanesi tabii ki IŞİD'li değildir ama en az 3'te 2'si IŞİD'lidir. Ve Amerika'nın İran'daki IŞİD stoğu tükenmek üzere, yeniden gönderecekler. Ama yeniden gönderilenler görülecek mi görülmeyecek mi hep birlikte göreceğiz. Gülerek söylüyorum, %100 görülecekler. Tıpkı geçtiğimiz günlerde 300 tane PJAK'li teröristi gören bir gözün bunların bütün hareketlerini, geçiş yerlerini falan İran güvenlik güçlerine bildirmesi gibi o göz yine onları görecektir. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.